Okan Buruk'un hayali maçları on bir e on oynamak, bu söz hemen akıllara taraftar on iki N C I adam ya da hakemle on iki kişiler sözlerini getirse de Galatasaray Teknik Direktörü'nün hayali Pep Guardiola'nın Ederson'la oynadığı gibi kaleciyi oyuna sokmak. Ayakları iyi bir kaleci istedi. Aslında Okan Buruk bu yüzden sürekli olarak Fenerbahçe'ye giden Brezilyalı kaleci üzerinde durdu. Olmayınca Uğurcan Çakır'da karar kıldı. Buruk'un ana hedefi kale içinde başarılı olduğu kadar ayakları da iyi olan bir kaleci kullanmaktı. İki stoperin arasına yerleştirdi. Buruk, Uğurcan'ı ilk kez Beşiktaş karşısında on kişi kaldıklarında on birinci oyuncu olarak sahanın içine aldı. İki stoperin arasında üçlüyü tamamlayan stoper gibi oynaması sayesinde Buruk'a göre Galatasaray, on kişi olmasına rağmen derbide daha rahat, daha iyi oynadılar. Bir kişi eksik olmak etki etmedi. Beşiktaş'a oranlar bir kişi eksik olmalarına rağmen daha fazla üretip gol bulmalarının sırrı da yine Uğurcan'ın stoperlerin arasında takımını on bir kişiye tamamlaması oldu. Okan Buruk, milli arada idmanlarda Günay'dan Uğurcan'ın Beşiktaş derbisinde olduğu gibi kalecilerin arasına girerek fazla oynatmayı planlıyor. Uğurcan milli takımdan dönünce de buna devam etmeyi planlıyor.